Ay iki dakika podyum yürüyüşü yapayım. Şunu giyeyim. Ay podyum yürüyüşler böyle mi yiyordu ben? Neyse. Hallettim hallettim. Sıkıntı yok. Hadi bakalım. Tamam çekmeyin ne olur, çekmeyin çekmeyin. Ben böyle podyumda yürürken çekilmeyi sevmem abi. Çekmeyin ne olur ne olur. Şşş, çocuk! Ne var be? Konuşma boş boş Allah Allah. Salak. Ha anca gelirsin. Anam geliyor. Üf, dilimi ısırınca, bilerek ısırınca neden bir şey olmuyor? Ya ama bilerek ısırmadığımda sürekli şey oluyor ya. Dur bir ısırmak için. Ya olmuyor ya. Üf. Isırmak istiyorum. Nasıl bir his? Çok merak ediyorum. Dur iki dakika daha yine podyum yürüyüş yapayım. Dur iki dakika şuraya gireyim oturayım bari. Şşt. Alo. Buraya bak. Ancak boş boş konuşma be. Ay salak ya. Neyse gireyim içeri. Hmm, konuşma ya. Ay böyle insan sinir etmeyi bayılıyorum abi ya. <laughs> Bayılıyorum, bayılıyorum, bayılıyorum. Şu kardeşimin ayakkabısını da çok merak ediyorum. Üf, bir deneyeyim ya, ne olacak? Ne olabilir ki en fazla? Şöyle giyeyim. <gasps> Yırtıldı valla. Neyse eski derim, öbürünü de yırtayım da. Yırtayım öbürünü de. Öyle eski derim. Ay yapacak bir şey yok. Dur şuraya çıkayım. Çıkacağım, bir dur ya, sus ya, Allah Allah. Boş boş konuşuyorsun. Çıkayım da eğleneyim. Ay videomu çekseydim acaba. Ay düşeceğim şimdi. Yardım edin. Allah nazardan korusun, düşersem valla geberir çat diye kırılırım burada. Dur kardeşimi gıcık edeyim. Ay ya. Sinir oluyorum şuna da. Ay şu an onu da bir gün mutlu edeyim. Dur şurayı ben temizleyeyim. Geceler benden bu kana kana. Tüm yıldızları sana kadar. Ay yok yok yok. Ay sıkıldım ya. Neyse gidiyorum ben. Üf, çıkayım gideyim bari. Dur iki dakika yıkayayım şu ayakkabıları.